Demek Poyraz babanın yanında kalmaya karar verdi ha?
Evet. Konuşurlarken duydum.
Poyraz kalmak istiyorsa yapacak bir şey yok Ayşegül.
Babama bak ya. Poyraz'ı resmen benden koparmaya çalışıyor.
İnsanlar hayatlarında seçimler yaparlar. Bazen doğru olanı seçmeyebilirler.
Sema, o kadar basit değil. Biz birbirimizi seviyoruz.
Biliyorum. Baban da biliyor. Ama bu kararı Poyraz verecek, sen değil.
Ben ne yapacağım? Böyle oturacağım hiçbir şey yapmadan. Birinin beni seçmesini bekleyeceğim, öyle mi? Aa.
Sana tek söyleyebileceğim şey vazgeç bu sevdadan. Belli ki babana karşı olan bu savaşı kazanamıyorsun. Yapacağın en doğru şey hayatına devam etmek. Bu kadar çabalamanın ne faydası var? Çok üzülüyorsun Ayşegül. Olmuyor. Yürümüyor işte, sen de görüyorsun.
Şu halime bak ya. Resmen babamla aynı adama aşığız.
Ve görünen o ki bu aşkı baban kazanmak üzere maalesef. Ayşegül, bak. Poyraz'ın peşinde kendi hayatını ikinci plana attın. Sen kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir kadınsın. Ne olur hayatından vazgeçme.
Ayşegül. Niye açmıyorsun telefonlarımı ya?
Müsait değildim.
Tamam neyse benim seninle konuşmam gereken önemli bir şey var.
Benim de.
İyi buluşalım o zaman.
Lütfen.
Tamam.
Deliler beni buluyor, bütün manyaklar beni buluyor. Düşün Mümtaz, düşün, düşün. Nasıl yırtacaksın bu işten, düşün.
Alo Poyraz.
He söyle.
Ne yaptın lan Bahri işini? Ha, vaktin azalıyor bak, gideceğim müdüre.
Tamam tamam gitme bir yere tamam. Şimdi Ayşegül'ün yanına gidiyorum, durumu anlatacağım. Oradan da Bahri'nin yanına gidiyorum tamam mı? Rahatladın mı?
Hadi aslan parçası hadi. Hepimizi sen kurtaracaksın. Hadi, hadi.
Vazgeçmem kızım ben senden. Ne olursa olsun vazgeçmem, anlıyor musun?
Ya ne yapalım? Ne yapalım? Elimizden bir şey gelmiyor ki.
Kaçalım. Kaçalım anasını satayım. Bulmuşum seni, bırakmam.
Selam. Ne haber?
İyi senden.
İyi aynı işte.
İşi kabul ettim.
Çok sevindim.
Ben de.
Vay be. Şimdi doktorluğa geri dönüyorsun ha?
Evet. Sadece doktorluğa değil birçok şeye geri dönüyorum.
Ne mesela?
Mesela yalnızlığıma. Ben bir karar aldım.
Farkındayım ve çok merak ediyorum.
Bu böyle olmuyor. Yani senin aklından başka şeyler geçiyor. Senin dünyanda ben yokmuşum, sanki bir oyuncakmışım gibi hissediyorum.
Ayşegül bunları artık geçtiğimizi sanıyorum.
Yok, geçemedik. Geçemiyoruz Poyraz. Senin kafan hala karışık. Senin aklından neler geçiyor bir söylesene bana.
Hiçbir şey. Ama bir şeye geçiyormuş numarasını iyi yapıyorum. Ayşegül, hadi yeter ya söyle ne söyleyeceksen. Hadi.
Beni seviyor musun?
Evet tabii ki.
Sonsuza kadar sever misin beni?
Yaşarsam eğer, evet.
Benim için nelerden vazgeçersin?
Üst başla uyumaktan. Ya Ayşegül ne oluyor Allah aşkına ya? Hadi söyle ne söyleyeceksen. Tamam yeter artık. Söyle bitsin. Hadi.
Evlen benimle.
Ne?
Duydun işte. Sana evlenme teklif ediyorum. Evlen benimle.
Sen ciddi misin ya?
Kalp krizi kadar ciddiyim.